Merhabalar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle nefis bir kuzu tandır yapacağız. Bunun için bize bir adet kuzu ön kol lazım. Bu menü bize kaç paraya geldi? Eğer bu menüyü dışarıda yeseydik ortalama kaç para ödeyecektik? Bunun karşılaştırmasını yapacağız. Kuzu ön kolumuzu öncelikle soslamak için bir keseye yağ, tuz, karabiber ve biraz da kekiği ekliyoruz. Karabiber toz yerine tane karabiber olursa daha güzel bir aroma geçiyor etimize. Etimizin üzerine çok derin olmayan çizikler atıyoruz. Sosu karıştırıyoruz ve etin her yerine güzelce elimizde sürüyoruz. İyice her yerine sürüyoruz, özellikle çizik yerlere. Lezzet oralardan etimize geçecek. Daha sonrasında biraz sarımsak dişini çizdiğimiz yerlerden koyuyoruz. Tercih ederseniz ekstra tereyağı da koyabilirsiniz. Ben tercih etmedim. Çünkü pilavda kullanacağım bol miktarda, o yüzden tercih etmedim. Isladığımız yağlı kağıtları yan yana koyduktan sonra kuzumuzu iyice sarıyoruz. Ben emin olamadım. En son bir kat daha sardım. Yağlı kağıdı sardıktan sonra yine hiç neredeyse hava alamayacak şekilde alüminyum folyoyla kaplıyoruz. Evet, yeni kundaktaki çocuğu sarar gibi bu işlemde tamam. Şimdi fırın tepsisine biraz su ekliyoruz. Onu fırının altına koyuyoruz. Kuzumuzun çukur kısmı yukarı gelecek şekilde fırın telinin üzerine koyup fırına veriyoruz. Tahmini 3,5 saat civarında pişecek. İlk 2,5 saati 220 derece, sonra 1 saat 120 derecede pişecek. Hiç fırını açmayacağız bu süre içerisinde. Artık pişen kuzumuzu fırından çıkartıyoruz. Kat kat sardıklarımızı artık açıyoruz. Dikkat elinizi yakmayın. Pişmiş mi diye kontrol ediyoruz. Kemikten hemen ayrılıyorsa tam kıvamında pişmiştir. Biraz sıcak tabii, elim yandı. Yanına da güzel bir pilav yaptık. Afiyet olsun.